Semüre bin Cündep diye bir zat var. Bütün kaynaklarda ismi geçer. Bunu Muaviye çağırıyor. Şimdi menşeine bakın. Bizim yumuşak karnımızın nasıl işletildiğini vermek istiyorum. Diyor ki buna, Hazreti Ali aleyhinde nazil olduğunu 3 ayetin diyor, Hazreti Ali aleyhinde nazil olduğunu diyor, iddia edeceksin ve buna belge uyduracaksın. Peki diyor, ne vereceksin bana? 1000 dinar vereceğim sana diyor. Bir bakayım diyor, ne kadar çile çekeceğim bu işi yapmak için, ona göre konuşuruz. İşe girişiyor. Sonuç. Bakara suresi 204, 205, 206. ayetlerin 204, 205'in Hazreti Ali hakkında, 206'nın da Hazreti Ali'yi öldüren İbn Mülcem hakkında indiğini yayıyor. 204 ne diyor? İnsanlardan öylesi vardır ki onun dünya hayatına ilişkin sözü senin hoşuna gider ve o kalbindekine Allah'ı tanık tutar. Oysa ki o düşmanların en yamanıdır. Yanından ayrıldığında işin başına geçtiğinde yeryüzünde fesat çıkarır falan. Bunlar diyor Hazreti Ali hakkında inmiştir.
Önceden ama.
Tabi Semüre bin Cündep.
Şehadetinden önce inmiştir.
Gayet tabi Hazreti Ali hakkında inmiş bu ayetler o zaman. 206. ayetse diyor onu öldüren İbn Mülcem hakkında inmiştir. O ayet ne diyor? 207 pardon. İnsanlardan öylesi de vardır ki benliğini Allah'ın hoşnutluğunu elde etmeye satar. Bu ayette diyor İbn Mülcem hakkında indi. Çünkü Ali gibi bir dünyayı fesada veren bir adamı katletti diyor. Gayet doğal olarak onun hakkında indi. Yayıyor bunu. Yaydı mı bitti. Ondan sonra gidiyor Muaviye'ye, diyor ki bu bin dinara olmaz diyor. Peki al diyor 2000. 2000 olmaz diyor. 2000 çok az. 3000 olmaz diyor. 4000. O da olmaz diyor. Muaviye diyor ki fazla uzatma diyor. Tek kelime istemiyorum. Al 4000 dinarı git yeter. Bir servet veriyorum ben sana diyor. Parayı alıp gidiyor. Arkadan söylediği söz. Burada belgeleri var. Diyor ki Allah Muaviye'ye lanet etsin. Onun için yaptığım işi Onun için yaptığım fedakarlığı, gösterdiğim gayreti Allah için gösterseydim Allah beni doğrudan doğruya cennete koyardı. Şimdi bizim tarihimizin fesat, ifsat ve iftira zemini böyle işlemiştir. Ve bu daha çok dinci çevrelerde yaygın kökleşiktir ve genetik haline gelmiştir. Bugün bakın Türkiye'de temel niteliği iftira sektörünü yürütmek olan dinci cemaatler vardır. Temel nitelikleri iftiracılıktır. Küresel düzeyde.
Peki bir şey
Tabii bu iftira Kur'an'ın bildirdiğine göre bu iftira küçükten büyüğe doğru uzar, peygamberimize ve Allah'a iftiraya gider. Kur'an bununla ilgili ayetlerle doludur.